Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El-Kıyame Suresi bir ile elli altı ayet. Bismillahirrahmanirrahim. yetmiş beş El-Kıyame. Mekke'de nazil olan bu sure kırk kırk ayettir. Adını ilk ayetinde geçen El-Kıyame kelimesinden almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Kıyamet gününe yemin ederim. iki. Kendini kınayan, pişmanlık duyan, nefse yemin ederim, diriltilip hesaba çekileceksiniz. üç. İnsan, kendisinin kemiklerini bir araya toplayamayacağımızı mı sanır? dört. Evet, bizim, onun parmak uçlarını bile aynen eski haline getirmeye gücümüz yeter. beş. Fakat insan önündekini, kıyameti, yalanlamak ister. altı. Kıyamet günü ne zamanmış, diye sorar. yedi. İşte, göz kamaştığı. sekiz. Ay tutulduğu. dokuz. Güneşle ay bir araya getirildiği zaman. on. O gün insan, kaçacak yer neresi, diyecektir. on bir. Hayır, hayır, kaçıp sığınacak yer yoktur. on iki. O gün varıp durulacak yer, sadece Rabbinin huzurudur. on üç. O gün insana, ileri götürdüğü ve geri bıraktığı ne varsa bildirilir. on dört. Artık insan, kendi kendinin şahididir. on beş. İsterse özürlerini sayıp döksün. on altı. Resulüm, onu, vahyi, çarçabuk almak için dilini kımıldatma. on yedi. Şüphesiz onu, toplamak, senin kalbine yerleştirmek ve onu okutmak bize aittir. on sekiz. O halde, biz onu okuduğumuz zaman, sen onun okunuşunu takip et. on dokuz. Sonra şüphen olmasın ki, onu açıklamak da bize aittir. yirmi. Hayır, doğrusu siz, çarçabuk geçeni,